Abi şu, şu, şu ağaç yerine şu şeyi de çıkar hele bir.
Ağzı bak.
Kes kes. Dur elim acıttı.
Sen de mi çekeyim?
Şeyde.
Şuna çıkmaz.
Şunu götürüyorsun şuraya.
Aman dikkat edin de zaten dağıldı.
Şu, şu diğerini de bir çekeydik.
İyi.
Şuradan.
Diğeri açıktı da.
Daha az kaldı.
Miray nerede?
Dur şuradan.
Mira değil Mira.
Miray gitmiş yok.
Zafer, şu yüreğin, boranın şu ciğerini bir al la şuradan.
Ha şu dalağa gülmüş.
Babanın eline baksana.
Şunu mu?
Çok güneş var. Görünmüyor.
Ha, geliyor, geliyor. Bıçağına dikkat et. Bıçağı bırak ya.
Ba bağlan.
Hayır anne. Baba dur buraya geçme, gölge
Orayı bak.
Bağla, bağla.
olur.
Havası şöyle çıkart.
Buradan deleyim mi?
Şu bu
Heh, kurtarırım.
Şimdi şurada.
Tane.
Heh, çıktı.
Şu ne? Şurada şey değil mi? Götünden çıkacak şey. He?
Gödeni gödeni he götünden çık.
Baba şuradan bağırsak yere doğru iniyor.
Onu da çekeceğim.
Oğlum bunun bağırsağına bak şuna.
Orada mı?
Koca upuzun.
Kessem ne olur?
Kesme lan. Asıl al hadi asıl.
Bu ne oğlum?
Para da nasıl çıkmış?
Bağırsak.
Bağla onu da bağla.
Çiğ ayağın ayağın şöyle sık.
Hadi çekin. Heh, kurtardı bunu.
Güzel. Dalak çek.
O ciğer dalağı mı ne onu da alıp çıkarın Zafer.
Dur onu da alacağım. Dur.
Hani Murat bıçağı yaptın mı?
Heh.
Bıçak, Hazımcan hepsi orada bıçakların.
Tamam.
Getir arkanda.
Şey tamam. Sizin işiniz.
Al.
Siz buraya götüreceğim şimdi.
Burada burada gel. Ne bileyim sen yiyirsen al.
Şuraya da şey delim de.
Abi butları alalım.
Getir o bıçakların hepsini.
Şey
Ben yemem. Sen de karnını yıkayalım tamam. Ağzına uğraşma.
Aynen ne bu
Karnını yıkar.
Video çek. Benimki yukarıda balkonda duruyor.
Ben karın kulüpleri seviyorum kızım.
Şimdi bu karın, karını tok edin hadi de yiteceğiniz.
Karın.
Git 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 şunu yit.
Kaç tane? İçine naylonun içine al.
Şunu yiteceğim. Hadi git.